E, bahsettiği şeyler üzerine sadece bir şey söyleyeceğim. Birincisi, ben konuşmamda yetki devrinden bahsetmedim. Yani mutlaka ki sizler halkın verdiği yetkiyi kullanacaksınız. Ama burada bir muhalefet partisi var. Muhalefet partisinin de zaman zaman e, sizlere göstermiş olduğu bazı hatalarınızı değiştirmeniz veyahut da e, katkılarına riayet etmeniz anlamında kullanmıştım. E, Ahmet Bey orada bir şey söyledi. Ya bu satılıyor da bunlar Antalya'ya falan veya başka illere gitmiyor. Nihayetinde Eyüp'ün içerisinde kalıyor. Geçtiğimiz e, pazartesi günü biliyorsunuz Filistin'i kınadık burada. Filizstin, ben de İsrail zulmünü en lanetli bir şekilde İsrail'i kınıyorum. Filistinli arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin de inşallah bu e, cendereden kurtulmasını diliyorum. Arkadaşlar, Filizstin nasıl satıldı? Bugün Filistinliler niçin ülkesiz kaldı? Oraya giden bir avuç Yahudinin buradaki buradaki yerlere, arkadaşlar lütfen rica ediyorum, size bulaşmak anlamında herhangi bir şey değil. Buradaki yerlere iki katı fiyatlar verilip Filistinlilerin elinden alındı. Bugün Filistinli kardeşlerimiz vatansız kaldı. Toprak bir yere gitmiyor ama arkadaşlar elimizden çıkıyor. Burada da başka bir Yahudilere falan gittiğini falan söylemiyorum. Burada sadece söylemek istediğim söz şudur. Eyüp Belediyesi'nin Eyüp Belediyesi'ni çarpıtmayın diye söylüyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Eyüp Belediyesi'nin elinden gitmiş oluyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Faiz indiriminden bahsetti. Faiz indirimine Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu grup kararı aldı arkadaşlar. Yani Eyüp halkının yedi milyon daha az faiz ödemesi, bakın bu da faiz. yedi milyon daha az faiz ödemesine bizim duyarsız mı kaldık? Hayır mı dedik? Yapmayın mı dedik? Daha Eyüp halkı daha fazla mı faiz ödesin dedik? Hayır. Biz grup kararı aldık ve bu anlamda da destek verdik arkadaşlar. İyi olan şeylerin hepsinde destek veriyoruz. Adrese dayalı, adrese dayalı ihalelerden falan tereddütlerinden bahsediliyor. Çok basit bir şey arkadaşlar. Yani Eyüp Belediyesi ihalelerini kendi sayfasından yayınlar ve bu ihaleler canlı olarak yayınlanırsa kimsenin aklında ya, canlı yayınlanmıyor arkadaşlar. Canlı yayınlanmıyor.
Zamana yolculuğu. Zaman yolculuğunu söyle. Zaman yolculuğu.
Yayınla, canlı yayınlanmıyor. İhaleler şeffaf bir şekilde yayın, yayınlanır ve bu şeffaflık sağlanırsa bu konuda da eleştiri eleştiri almazsınız.
Zamana yolculuğunu söyle.
Biz de eleştirmeyiz. Bu kadar basit arkadaşlar.
Zülfü Bey.
Teşekkür ediyorum.
Zamana yolculuğu.